Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd, ittakullah. Kardeşlerim, şimdi inşallah bu hafta da dersimize biliyorsunuz ki cehaletle alakalı bir ders silsilesine başlamıştık. Allah Azze ve Celle kıyamet günü bizim niyetlerimize göre hüküm vereceğine iman ediyoruz. O yüzden bizim niyetimiz burada cehaletle gelen şüphelerle alakalı bizim muhaliflerimize cevap verip onların batıl ve fasit akidelerini ortaya çıkartmak. Ki normalde ilim zıttıyla bilinir. O yüzden biz onların batıl dinlerini Allah'a hamdolsun onlardan daha iyi biliyoruz. Onların getireceği şüpheleri de biz onlardan daha iyi biliyoruz. O yüzden bu hafta da inşallah Kudame bin Maz'un olayıyla alakalı konuşacağız. Bu kendisi öncelikle bir dönem valilik yapmış, Bedir'e katılmış. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile gazvelere katılmış bir sahabedir. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadisinde dediği gibi radıyallahu ve radiyan, Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde buyurduğu gibi hayrun nasi karni thummellezine yalunahum thummellezine yalunahum, sizin en hayırlınız benim ashabım, sonra ondan sonra gelenler, sonra ondan sonra gelenler dediği zümreden olan bir sahabeden bahsediyoruz. Bunu önce niye kısa bir mukaddime yaptım? Çünkü biz kimin hakkında konuştuğumuzu bilelim. Ona göre, yani bugün sıradan bir insan hakkında konuşmuyoruz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın talebesi olan, Allah Resulü Bedir'e katılan, Allah Azze ve Celle'nin Bedir ehlini bağışladığına nail olan bir sahabeden bahsediyoruz. O yüzden inşallah bu noktayla alakalı gelen şüpheye değineceğiz kardeşler. Şimdi Maide suresi doksan üçüncü ayet. Öncelikle şunu bilelim kardeşler, bir usul olarak din üç kısımdır. Dinin aslı, el usulü din. Malumen mine dini ad-darura, dinde zarureten bilmesi gereken mesele ve hafi, kapalı meseleler. Din üç kısımdır. Bunlar hepsi tekfirle alakalı meselelerde esma ve ahkam, isimler ve hükümler babı altında hepsi farklı farklı minvallere ayrılmıştır kardeşlerim. Sen dinin aslında olan hükümleri kardeşler, sen zarureten bilmesi gereken meselelere uygulayamazsın. Zarureten bilmesi gereken meselelerde olan manileri, engelleri dinin asıllarına uygulayamazsın. Şimdi dinin asıllarında bir insana risalet ulaşmazsa, bir insana risalet ulaşmazsa bunun ne cehaleti, ne tevili, ne taklidi mazeret değildir dinin asıllarında. Tevhid ile alakalı meselelerde bir insan Allah'a şirk koşarsa İmam Mervezi'nin de dediği gibi Tazim-i Kadri Salah kitabında haberden önce, haberden sonra her halükarda Allah hakkında cehalet küfürdür. Oysa dinde zarureten bilmesi gereken meseleler, yani içkinin haramlığı gibi, zinanın haramlığı gibi meselelerde üç sınıf insan cehaletiyle mazurdur. Bunların üç sınıfın bir tek ortak özelliği vardır kardeşlerim. Bütün çabasını ortaya koyacak, bütün çabasını sarf edecek ama ilme ulaşamayacak. Bu konuda cehalet mazerettir. Zarureten bilmesi gereken meselelerde. Ama bir insan İlmi araştırma imkanı olduğu halde i'rad, yüz çevirirse, gevşeklik gösterirse, duraksarsa bunun cehaleti mazeret değildir. Bu konuda itilaf yoktur. Yine bir tane dipnot daha düşelim. Toplumda şiar olmuş meselelerde bir takım insan cehalet iddiasında bulunsa bu sözü ondan kabul gözükmez. Misal örnek verelim. Şu an namazın farziyeti bizim toplumda ayyuka çıkmış. Bir insan velev ki bu meseleden cahil kalsa, namazın farziyetini bilmese bu söz bundan kabul gözükmez. Çünkü bugün bu toplumda bunun farziyeti artık ne olmuştur? Ortaya çıkmıştır. Şimdi gel gelen mesele böyleyken bir takım insanlar batıl akidelerine delil olabilmesi için o sahabeye ne yapmıştır? İftira atmıştır. Demiştir ki Kudame bin Maz'un içkiyi helal saymıştır. Ömer radıyallahu anh onun tevilinden dolayı onu bağışlamıştır dediler. Oysa ki bir Kudame bin Maz'un içkiyi helal saymamıştır. Bu ona iftiradır. Çünkü sahabe Ali radıyallahu anh'dan gelen rivayette Şam'da bir topluluk içki içtiler ve onu helal saydılar. Sahabe bunda icma etti onların kafir olduğu noktasında. Ali radıyallahu anh diyor ki insanlar Şam'dakilerin tekfiriyle Kudame'nin tekfirini birbirine karıştırıyorlar. Oysa Şam'dakilerde sahabe icma etmişti. Onlar içkiyi helal saydılar. Oysa içki meselesi bu sahabeden önce helal olan bir meseleydi kardeşler. Ta ki sahabeye kadar, en son sahabe döneminde Allah bu hükmü üç ayetle içkiyi Müslümanlara haram kıldı. O yüzden Resulullah'ın talebesi olan ve Bedir'e katılan bir sahabenin içkiyi helal sayması düşünülemez. Ve Ömer radıyallahu anh onun tevilini mazur görmesi de düşünülemez. Çünkü Ömer radıyallahu anh'ın tevilini mazur görmüyor. Ona iftira cezasını da içine katarak seksen sopa attırıyor. Çünkü Ali radıyallahu anh ve Ebu Hureyre diyor ki bir insan içkiliyken sarhoş olur. Sarhoşken iftira atar. Bundan dolayı iftira cezasının üstüne de seksen tane sopa atıyorlar. Ve içkinin had cezasında da kardeşlerim kesinleşmiş bir hükmü yoktur. Ebu Bekir döneminde kırk atılmıştır. Ömer radıyallahu anh seksen atmıştır. Beşinci halife Ömer bin Abdülaziz içki içilen bir mecliste oturan adama bile sopa atmıştır seksen tane. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde papuçlarla darp edilmiştir. İlahiri bu noktada Allah ve Resulü'nün kesin bir hükmü, yani içki içene şu kadar sopa vurun diye kesin bir hükmü sabit olmamıştır. Hep içtihaden ne yapmışlardır? Onlara ceza vurmuşlardır. Ve Ömer radıyallahu anh'ın tevilini kabul etmemiştir kardeşlerim. Ve olayda da zaten helal görme yoktur. Ayette Allah diyor ki Maide doksan üçte o iman edip salih amel işleyenlere yaptıklarından, içtiklerinden dolayı, yediklerinden ve içtiklerinden dolayı onlara bir ceza yoktur. Olay ceza ile alakalıdır. Yani helal görme yoktur burada kardeşlerim.
O yüzden helal görme olsaydı bu işte kardeşler, bu noktada sahabenin onda tevilini mazeret sayması düşünülemezdi. Çünkü o gün toplumda içki meselesi ayyuka çıkmış. İçki o kabileye, o döneme, o dönemde haram kılınmıştı. Sahabelerin bunda cahil kalması söz konusu değildir. Bugün bir insan içkiyi helal sayarsa kardeşler, biz bunun tekfirine itilaf etmeyiz. Ama bir insan, şöyle söyleyeyim, usulen bir insan risaletle bilinen meselelerde cahil kalabilir. O meseleyi duymamış olabilir. Bunda da bu meseleyi din aslında ne yapılmaz kardeş? Kıyas edilmez. Çünkü dinin aslında dediğimiz gibi risalet gelmese kişilerin cehaleti mazeret değildir. Oysa risaletle bilinen meselelerde kardeşler insanlar cehaletiyle mazur sayılabilir. Mesele onlara açıklanana kadar onların tekfiri gündeme gelmez. Çünkü risalet ulaşmamışsa onların tekfirine engeldir kardeşlerim. Kudame olayı ise kardeşler bununla alakalı değildir. Kudame içkiyi helal saymamıştır. Doğru olan görüşün de Şam'dakilerin içkiyi helal saydığıdır ve sahabenin de bunları tekfir ettiğidir kardeşlerim. Ve ahirin davan elhamdülillah estağfurullah ve etûbü.